Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Ozztech Bilgi Güvenliği'nden Fatih Bülbül. Bugün kanalımıza yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı uygulamalı pentest üzerine olacak. Pentest işlerimizi gerçekleştirirken etik bir ortamda yapmak için bilgisayarımıza zafiyetli makineler kuracağız. Bu makinelerden bir tanesi Kioptrix Level bir. Makinenin linkini videonun açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. İsterseniz buradan ücretsiz bir şekilde indirip aynı işlemleri bizimle beraber yapabilirsiniz. Daha sonrasında uygulamaya geçmek için tekrardan Kali ekranıma geliyorum ve terminalimi açıyorum. Açılan terminal ekranında sizlerin daha net bir şekilde görmesi için C T R L artı tuşuna basaraktan yazı tipi boyutumu büyütüyorum. Öncelikle terminal ekranıma sudo su yazaraktan root kullanıcısına geçiş yapıyorum ve enterlıyorum. Eğer sizden bir parola sorarsa Kali Linux işletim sisteminize başlatırken girmiş olduğunuz parolayı girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında Türkçe klavyeye geçmek için bu komutu girin. Terminal ekranımı temizlemek için clear komutunu kullanıyorum. Sızma testinin ilk aşaması hedef makinenin I P adresini öğrenmektir. Siz bu I P adresini öğrenmek için birkaç tane farklı araç kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Nmap'tir. Bir diğeri NetDiscover'dır. Ben bugün bettercap üzerinden öğreneceğim. Siz isterseniz nmap üzerinden de öğrenebilirsiniz. Hiçbir farkı yoktur. Veyahut başka bir araç üzerinden de öğrenebilirsiniz. Terminal ekranıma bettercap tire iface E T H sıfır yazdıktan sonra enterlıyorum. Ardından net nokta probe on yazıyorum. Network'ümde tüm cihazları taradıktan sonra hangi cihazların olduğunu görmek için net nokta show komutunu kullanıyorum. Görmüş olduğunuz üzere yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki yüz kırk beş nokta iki yüz yirmi dokuzda Kioptrix diye bir makine varmış. Bu bizim sanal makinemiz arkadaşlar. Biz bugün bundan sızma işlemini gerçekleştireceğiz. Hedef makinenin I P adresini öğrendikten sonra C T R L Shift C tuşuna basaraktan hedef makinenin I P adresini kopyalıyorum ve C T R L Shift T tuşuna basaraktan yeni bir terminal ekranına geçiş yapıyorum. Tekrardan yazı tipi boyutumu büyüttükten sonra nmap deyip hedef makinenin I P adresini yazıyorum ve enterlıyorum. Direkt olarak böyle bir tarama yaparsanız size versiyonla alakalı hiçbir bilgi vermeyecektir arkadaşlar.
Daha detaylı bir arama yapmak için tekrardan nmap yazıp tire küçükse büyük V diyorum ve böylelikle bize versiyonla alakalı bir bilgi de vermesini istiyorum. Ardından tire büyük O yazdıktan sonra bize işletim sistemi ile alakalı bir bilgi de vermesini istediğimi belirtiyorum. Ve en son olaraktan da tire küçük o büyük N komutunu kullanıyorum. Bu komut arkadaşlar yapmış olduğumuz taramayı kaydetmek için kullanılan bir komuttur. Size hemen göstereceğim. Tire küçük o büyük N yazdıktan sonra kaydetmek istediğiniz dosyanın adını yazıyorsunuz. Ben ilk pentest diyorum. Ardından hemen size şunu göstereyim. Home dizisine geliyorum ve ilk pentest alakalı bir dosyamız yok. Biz bu taramayı yapıp bitirdikten sonra bize bu dosyayı kaydedecektir arkadaşlar. Ardından I P adresimi yazıyorum ve tarama işlemime devam ediyorum. Şu anda hedef makinemizi tarıyoruz ve bize kısa bir süre içinde hemen sonuçları verecektir. Ve sonuçlarımız geldi. Size hemen şunu da göstermek istiyorum. Home dizisinde ilk pentest alakalı bir dosyamız yoktu ama taramamız bitince hemen oluştu. Bunu yapmamızın sebebi, farz edelim herhangi bir firmaya pentest'e gittiniz ve bazı şeyleri kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben direkt her şeyimi bu terminal üzerinde yapmış olsam yanlışlıkla terminalimi kapattım. Siz o I P'yi tekrardan taramak zorundasınız. Ve ister istemez bir zaman kaybeder arkadaşlar. Ama taradığınız I P'leri bu şekilde kaydederekten de işleminize devam edebilirsiniz. Benim şu an bu terminalim kapanmış olsa dahi bu I P üzerinde hangi portların açık olduğunu, hangi versiyonların bulunduğunu çok rahat bir şekilde öğrenmiş oldum ve ilerleyen zamanlarda da bunu kullanabilirim. Tekrardan terminal ekranına geliyorum. Buraları kapatayım, aklınızı dağıtmasın. Versiyon bilgisini de öğrendikten sonra C T R L Shift T tuşuna basaraktan yeni bir terminal ekranına geçiş yapıyorum. Ekrana M S F konsol yazıyorum. Açılması biraz zaman alabilir arkadaşlar. Metasploit'imiz açılınca ilk kullanacağımız komutlardan bir tanesi search komutudur. Bu komut Metasploit'te taradığımız versiyon bilgisiyle alakalı herhangi bir zafiyet var mı bunu gösterecektir. Taramış olduğumuz I P üzerinde Samba adında bir tane versiyon var. Bu dersimizde ben Samba üzerinden gideceğim. Ama siz isterseniz OpenSSH üzerinden de gidebilirsiniz. Tekrardan Metasploit'ime gelince Samba yazıyorum ve tarıyorum. Bize yirmi beş farklı sonuç verdi. Hatta yirmi altı farklı sonuç verdi sıfırdan başladığı için.
Bunu daha da kısaltmak için arkadaşlar sonuçları biz tire o parametresini de kullanmıştık. Versiyon bilgisini istedik. Bizim versiyonumuz Linux diyor. Tekrardan yukarı komutuna basaraktan eski komutları çağırıyorum. Search Samba dedikten sonra Linux komutunu da ekliyorum. Ve tekrardan taramasını söylüyorum. Sonuçlarımız yirmi altıdan sekiz sayısına kadar düştü. Bu bizim için biraz daha iyi. Siz buradan istediğinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben burada direkt Linux Samba dediği için ve rank özelliği de harika olduğu için, grid dediği için bunu kullanacağım. Bunu kullanmak için use komutunu kullanıyorum. Ardından başındaki sayıyı yazıyorum. yedi. Siz böyle değil de direkt olarak şöyle de yapabilirsiniz. Buradaki ismi kopyalayıp C T R L Shift C tuşuna basaraktan C T R L Shift V tuşuna basaraktan da yapıştırabilirsiniz. İster bu şekilde kullanın, isterseniz sadece başındaki rakamı da yazabilirsiniz. Ben direkt olaraktan yedi yazıyorum ve enter'lıyorum. Bize direkt şunu söylüyor. Sen herhangi bir payload seçmediğin için ben otomatik olarak Linux x seksen altı Meterpreter Reverse T C P payload'ını seçtim diyor. Payload'ları görüntülemek için show payloads komutunu kullandıktan sonra enter'lıyorum. Bu exploit'imizle alakalı bir sürü payload çeşidi var. Ben bugün Generic Shell Reverse T C P bağlantısını kullanacağım. Aranızdan bazıları şunu da diyebilir. Hocam hemen bir üstünde hemen hemen aynısı. Sadece burada bind yazıyor, burada reverse yazıyor. Arasında ne fark var diye sorarsanız bind dediği arkadaşlar biz hedef makineye bağlanıyoruz. Reverse'de ise hedef makinenin bize bağlandığı durumlar içindir. Ben her zaman reverse'ü kullanmanızı tavsiye ederim. Bind'de şöyle bir sıkıntı vardır. Siz bu payload'ı da kullanabilirsiniz. Hiç farkı yoktur ama hedef makinede, hedef sistemde herhangi bir firewall sistemi varsa sizi engelleyebilir. Ve biz bunu istemeyiz arkadaşlar. Bu yüzden hedef makinenin bana bağlanmasını istediğim için Reverse T C P'yi kullanıyorum. Direkt olaraktan şuradan kopyalamaya başlayacağım. C T R L Shift C diyorum. Bunu kullanmak için set komutunu kullanıyorum. Set büyük harflerle payload, yanlış yazdık, payload, ardından kullanmak istediğim payload'ı yazıyorum ve enter'lıyorum. Bize buradan da gösteriyor. Sen şu anda bu payload'ı kullandın diye.
Ardından show options diyerekten de benim başka hangi komutları girmem gerektiğini görüyorum. Görmüş olduğunuz üzere rhost kısmı burası boş. Rhost dediği yer hedef makinenin I P adresine girdiğimiz yerdir. Hedef makinenin I P adresine girmek için ekrana set komutunu kullanıyoruz ve rhost yazıyoruz. İsterseniz küçük harfle de yazabilirsiniz, isterseniz büyük harfle de yazabilirsiniz. Hiç farkı yoktur. Ama şuna dikkat edin. Direkt rhost değil. Sondaki o S'yi de ekleyin arkadaşlar. Buradaki yazımla aynı olması lazım. Ardından hedef makinenin I P adresini yazalım. Tekrardan eski sonuçlara geri geliyorum. Hedef makinenin I P adresini kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Daha sonrasında enter'lıyorum. Tekrardan show options diyerekten girmiş olduğum komut işlemiş mi buna bakıyorum. Görmüş olduğunuz üzere girmiş olduğum I P şu anda burada. Ve diğerlerine göz atmakta fayda var arkadaşlar. Rport dediği kısımda bizim hangi port üzerinde işlem gerçekleştireceğimizi sorduğu kısımdır. Tekrardan sonuçlara geliyorum. Size şunu göstereyim. Biz Samba üzerinden gittik ya. Samba hangi portta çalışıyor? yüz otuz dokuzuncu portta. Eğer burası farklı bir değer olmuş olsaydı set rport yüz otuz dokuz yazacaktık. Doğru sonuç olduğu için şu anlık ellemiyorum. İsterseniz rport kısmını da değiştirebilirsiniz. Aynıdır. Hani direkt olarak da set diyorum. Rport dedikten sonra istediğiniz değeri girebilirsiniz. Ama ben direkt olaraktan hiçbir değeri değiştirmeden makineye bağlanabilecek miyim buna bakacağım. Burada isterseniz exploit de diyebilirsiniz. İsterseniz direkt olaraktan run diyerekten de işleminize devam edebilirsiniz. Ben genelde run komutunu kullanıyorum çünkü yazması daha kolay arkadaşlar. Ve enter'layaraktan hedef makineye bağlanabilecek miyim buna bakacağım. Size şöyle küçük bir hatırlatmada da bulunayım. Eğer siz exploit'i doğru seçtiniz diyelim. Ama payload'ı yanlış seçerseniz arkadaşlar bu kısım sürekli olaraktan aşağı doğru ve kendisini deneme sürecine devam edecektir ve bağlantı gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Bu durumda da payload'ınızı değiştirmenizde fayda vardır. Ardından P W D diyorum. Temp dizinin içinde olduğumu görüyorum ve L S komutunu kullanıyorum.
L S dedikten sonra karşıma hiçbir sonuç çıkmıyor. Ve C D boşluk bırakıp nokta nokta dedikten sonra geri geliyorum. Tekrardan L S komutunu kullanıyorum. Buranın içinde arkadaşlar hemen size daha şöyle göstereyim. L S'i burada kullandık. Ve bunun içinde bin, boot, dev, etc diye bir sürü dosyamız var. Ben bu dosyaların arasından var dosyasına giriş yapacağım. Var dosyasına girmek için C D var yazıyorum. Tekrardan L S diyorum. Hemen size şuradan göstereyim. C D var dedim. L S dedim. Böyle dosyalar çıktı arkadaşlar. Bu dosyalara bakarken gözüm şuna çarpıyor. Burada mail adlı bir dosyamız var. C D mail diyorum. Tekrardan L S diyorum. Ve içinde bize Harold adlı, John adlı, N F S Nobody adlı ve Root adlı kişilerin mail adreslerini görüyorum. Root kişisinin mailini okumak için cat root diyerekten bu maili okumuş oluyorum. Ve bize sonuç olaraktan da bu labı başardığımıza dair bir değer döndü. Bugünlük bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Herhangi bir sorunuz varsa videonun yorum kısmında belirtebilirsiniz. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.